Anlatıyor Kaddesallahu aleyhi, bakın. Allah-u Zülcelal o kadar bize nimet vermiş ki yani bunun karşılığı hiçbir zaman bulunmaz. Diyor, gene diyor Hatemül Esam Kuddise Sırrı diyor Şakik-i Belhi'den diyor şöyle rivayet ediyor. Bütün insanların listesi diyor günde 7 defa şeytan aleyhi lanetin önüne gelir. Büyük şeytan var ya. Her gün 7 defa. Bakın. Çünkü diyor daima bu insanların diyor bütün ne yaptıklarını diyor merak ediyor ve listeyi gözden geçiriyor. Şeytan bak hiç rahat durmuyor, görüyor musunuz? Hiç ama. Bütün diyor zürriyeti diyor orada diyor bir kişinin diyor ha orada diyor bir kişinin diyor tövbe ettiğini görüyor, gözüne çarpıyor. Tövbe etmiş. Allah-u Zülcelal'e tövbe etmiş. Diyor bir bağırıyor, bir çağırıyor diyor. Bütün zürriyeti diyor bizim reisimizin başına diyor büyük bir bela geldi herhalde diyor. Büyük bir olay diyor lan karşılaştı diyor o diyor. Herhalde diyor. Toplanalım ne olmuş diyor. Ona yani onun yanına geliyorlar. Ne oldu diye diyor sorduklarında o da filan adam tövbe etti. Allahu Zülcelal de onun bütün günahlarını affetti. 60 sene uğraştım onunla. 60 senelik benim emeğim bir anda o tövbeyle hepsini heba oldu, bertaraf etti. Peki ne yapalım? Bak duruyor, duruyor mu? Durmuyor. Ne yapalım? Onun diyor yakın arkadaşı, dostu var mıdır sizin elinizde olan insanlardan ha? Bir de şeytan, cinni şeytan var, bir de insi şeytanlar var. Bakın. Var mıdır? Diyor var. Gidin diyor o zaman diyor ona vesvese verin. O da gitsin diyor onu tekrar tövbesinden alıkoysun. Ne yapacak? E sen daha gençsin. Senin ne işin var burada? Sen nasıl tövbe edersin? Tövbe edersen cahillerin bir de ağzında bir de bu var. Tövbe edersen çarpılırsın. Çarpılacaksan niye Allah Hoca ayet-i kerimede demiş ki وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ, hep beraber ey kullarım bana karşı tövbe edin, tövbeye gelin diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam günde 70 sefer, 100 sefer Allahu Zülcelal'e karşı tövbe ve istiğfarda bulunmuş. Günahı mı vardı?
Çarpılacaksın. Ya tövbemin üzerinde durmazsam? Ashab-ı kiramlardan Hazreti Nuayman radıyallahu teala anhu dört sefer içki içmiş, dördünde de had vurmuşlar ona. Dördünde de had vurmuşlar. Dördüncüde Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu, ya Resulallah diyor, izin ver diyor, bunun kellesini koparayım diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor biliyor musunuz? Ya Ömer diyor, Allah ve onun Resulünü seven bir insanın kellesini mi koparacaksın? Allah'ı seviyor. Onun Resulünü seviyor. Allahu Zülcelal'ın dostlarını sevmek de demiş ya Peygamber aleyhissalatu vesselam, El ulemâ'u veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Allahu Zülcelal'ın dostları kimlerdir ya Resulallah? Onlar öyle kimselerdir ki onların yüzüne baktığınız zaman Allah'ı ve ahireti size hatırlatıyor. Ya o kadar büyük nimet, o kadar büyük nimet Allahu Zülcelal bize vermiş ki neyin hesabını yapıyor insan? Yani bazen insan anlam veremiyor. Ha buradan dışarı çıktın. Azrail Aleyhisselam senin yakana yapıştı. Şu anda eğer tövbeye niyet ettiysen hiç olmazsa Allahu Zülcelal senin bütün o günahların hepsini affeder. İnşallah Teala. Ama daha vakit vardır. Daha işte yaşım gençtir. Daha hazır değilim. Senin o düşündüklerin var ya, olumsuzluklar ne varsa senin önünde, senin o samimi tövbeyle Allahu Zülcelal'e karşı, Allahu Zülcelal sana öyle bir nimetle sana karşılık verecek ki bütün o olumsuzlukları hepsini senin önüne olumlu bir şekilde dizecek. Allahu Zülcelal'in kendisinin inayetiyle, kendisinin yardımıyla. Allah böyle bir Allah'tır. Ve her gün, her bir adım, her ömrümüz Allahu Zülcelal'e atıyoruz. Zahiri olarak ama manevi olarak da sürekli Allahu Zülcelal'den kaçıyoruz. Ya. Bakın biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Mi'raca çıkarken 99 sene konu Allahu Zülcelal'le konuşuyor. En sonunda Allahu Zülcelal'den ayrılacağı zaman Sidretül Münteha'da Allahu Zülcelal diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor, benden bir şey diyor istemeyecek misin diyor.
Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, diyor ki ya Rabbi benim ümmetimin hali ne olacak? Ümmetimi istiyorum. Allah-u Zülcelal diyor şu karşıya bak bakayım diyor, ne görüyorsun? Deniz görüyorum ya Rabbi diyor. Başka ne görüyorsun? Denizin içinde bir ağaç görüyorum. Başka ne görüyorsun? Denizin üzerinde, o ağacın üzerinde bir kuş görüyorum. Başka? O kuşun ağzında bir toprak görüyorum. O deniz benim rahmetimdir. O ağaç da dünyadır. O ağacın üzerindeki olan kuş da diyor senin ümmetindir. O kuşun ağzındaki olan toprak da diyor senin ümmetinin günahıdır. O diyor bir denizin, o deniz, o koskocaman ucu bucağı gözükmeyen denizin içine giren o toprak, o kuşun ağzındaki olan küçücük mercimek tanesi olan toprak girse ne yapar o denizi? Hiçbir şey yapmaz ya Rabbi. İşte senin ümmetinin günahı benim rahmetimin karşısında böyledir diyor.
Subhanallah.
Peki biz ne yapıyoruz? Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'de ne kadar eziyet çekti? Niçin çekti bunu? Biz İslamiyet'i rahat bir şekliyle yaşayabilmemiz için. Ya, rahat bir şekliyle yaşayabilmemiz için. İnsan yılmayacak. İnsan nefsini ve şeytanını yıldıracak. Olmaz. Sen beni cehenneme sürüklüyorsun. Ben ise hem kendimi hem de seni ey nefsim beraber cennete gireceğiz.